Arkadaşlar merhaba. 10. sınıf sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda 11. soruyla sizlerle beraberiz ve devam ediyoruz. Bir çözeltiye çökelme olmadan sadece çözünen madde eklenirse veya çözeltiden sadece çözücü madde uzaklaştırılırsa çözeltinin kütlece yüzde derişimi artar. Buna göre kütlece %10'luk 200 gram şekerli su çözeltisine işlemlerinden hangileri ayrı ayrı uygulanırsa çözeltideki şekerin kütlece yüzde derişimi 40 olur. Yapılan işlemler sırasında çökelme olmadığı kabul edilecektir arkadaşlar. Sorumuz da bu şekilde. Şimdi bu işlemleri teker teker incelemeden önce arkadaşlar şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Şu %10'luk 200 gram şekerli su çözeltisinde ne kadar şeker, ne kadar su bulunmakta? Daha çok şekerle ilgileneceğiz ama olsun yine de şeker ve su miktarını bir bulalım biz buradan. Yani 200 gramın %10'unu bir hesaplamaya çalışalım. Ki ondan önce biz kütlece yüzde derişim için arkadaşlar şu formülü kullanıyoruz. Hatırlatalım değil mi? Çözünenin kütlesini neye bölüyoruz? Hemen yazalım buraya. Çözünenin kütlesi bölü arkadaşlar. Çözeltinin tamamına bölüyoruz kütle anlamında. Çarpı 100 diyoruz. O zaman biz elimizdeki şu %10'luk çözeltiyi bir hesaplayalım bakalım. %10 diyelim buraya, eşittir diyelim daha sonra. Çözünen madde miktarının kütlesini bilmiyorum. Buna x diyeyim. Yani şeker miktarını x dedim burada. Çözeltimiz 200 gramdı. Çarpı 100 dersek arkadaşlar 200'deki sıfırlarla 100'deki sıfırları buradan götürebiliriz ve elimizde arkadaşlar demek ki 20 gram şeker varmış yorumu yapabiliriz. Demek ki biz soruda ne yapacağız? %40'la çıkarmak için işlemler yapacağız. Buna göre doğru yanıtı belirleyeceğiz. Bakalım. Başlangıçtaki şeker miktarının 5 katı kadar şeker eklemek. Şimdi başlangıçta 20 gram vardı. 5 katı kadar şeker eklemek demek arkadaşlar 100 gram şeker ilavesi yapacağım burada. Buna göre bir yorum yapalım bakalım. Şimdi yeni bir çözelti oranı hesaplayacağım ben buradan. Kütlece yüzde eşittir desek buradan. 20 gram vardı. 100 gram da ilave edersem arkadaşlar buraya ne olacaktır? 120 yapacaktır üst tarafa. Yani çözünen kütlesi. Tamamında arkadaşlar bu çözeltiyle beraber zaten içeride 200 gram çözelti vardı. Yüzde dışarıdan şeker ilavesiyle beraber 300 oldu burası. Çarpı 100 dersek arkadaşlar sıfırlar yine birbirine götürdüğü zaman buradan 120 bölü 3'ten ne kadarlık bir çözelti gelecek? Bakın burada birinci ifadede %40'lık bir çözelti geldi diyeceğiz ve evet, birinci ifademiz doğrudur arkadaşlar diyoruz. Devam ediyoruz bakalım buradan. 150 gram su buharlaştırmak denilmiş. Şimdi 150 gram su buharlaştırdığımız zaman arkadaşlar çözeltinin kütlesi 200 gramdan nereye gelecektir? 50 grama. O zaman hemen yüzde diyelim ikinci ifade için. 20 gram şeker vardı. 20 bölü 50 çarpı 100 dersek arkadaşlar buradan. Burası 2 kalır 100'ü sadeleştirdiğimiz zaman. Burada 1 kalır. Demek ki %40'lık bir çözelti arkadaşlar. 2 ile 20 çarptığımız zaman yine elde edebiliyoruz. Demek ki ikinci ifademiz de doğru. Devam edelim arkadaşlar buradan şimdi.
50 gram şeker ekleyip 75 gram su buharlaştırmak deniyor. Hemen hesaplıyoruz bakalım. Şimdi içeride 20 gram şeker vardı. 50 daha ekledik arkadaşlar. Burası ne oldu? 70 gram şeker oldu. Toplam kütle bakın arkadaşlar 200'dü. Örnek veriyorum. 50 gram şeker ilavesi yaptık. 250. 75 gram su buharlaştırdık. Demek toplam kütlemiz arkadaşlar 25 gram azaldı. O zaman 175 olması lazım burası. Çarpı 100 dersek. Burayı 25'e bölsek 4. Burayı 25'e bölsek 7 arkadaşlar. Daha sonra 7 ile de 70 sadeleştirsek burada 10 kalacaktır. 10 ile 4'ü çarptığımız zaman da sonucumuz %40 gelecektir diyoruz. Ve bu çözeltideki işlemler de arkadaşlar bize neyi verdi? Son kütlece yüzde derişimi 40 olarak verdi ve bu nedenle doğru yanıtımız E olarak geldi. Bu sorunun çözümü tamamladıktan sonra ilerleyelim arkadaşlar. 12. sorudayız. Sorumuz şöyle. Kütlece yüzde ile alakalı yine bir soru. 100 gram çözeltide çözülmüş maddenin gram cinsinden miktarına kütlece yüzde derişim denir. Buna göre deniyor arkadaşlar bardakta kaç gram şeker vardır? Yani %20'lik 150 gram şekerli su varmış. 20 gram şeker ilavesi yapmışız. 30 gram da su. Elde edilen çözeltinin 60 gramı bir bardağa boşaltılıyor. Buna göre bardakta kaç gram şeker vardır? Soru bu şekilde olduğu için arkadaşlar ne yapabiliriz bu soruda? Hemen benim aklıma gelen bir yöntem var. Onu söyleyeyim size. Derişim bilinen bir çözelti var arkadaşlar. Şu an en başta şuraya kadar derişim bilinen, toplam kütlesi bilinen bir çözelti var. Ben buna şeker ve su ilavesi yapıyorum. Hatırlatalım hemen. Şeker ilavesi yaparsak arkadaşlar tamamı çözünen madde olduğu için burasını %100 kabul edebilirdik. Suyu da arkadaşlar %0 içerisinde hiç çözünen madde ihtiva etmediği için ben bu yerine nasıl kabul edebilirdim? %0 olarak kabul edebilirim. Peki buradan nereye varacağım? Bakın şuraya varacağım arkadaşlar. Kütlesini ve derişimini bilmiş olduğum bir çözelti için konuşuyorum. Yüzdesiyle kütlesini çarpıp arkadaşlar. Daha sonra burası ikinci bir çözelti de olabilirdi. Ama burada çözelti değil de ne ilavesi yapılmış? Şeker ve su. O zaman arkadaşlar bunlar için yorum yaparım. Tuz için arkadaşlar, ya da şeker için %100 olduğu için yazabilirim ben buraya yine. M2 diyelim buraya. Artı arkadaşlar ne kadar ilave yapıyorsam çözelti ya da işte şeker ya da su diyebiliriz. Sonra ne vardı? Yüzde son çarpı M toplam formülünü arkadaşlar bulabilirim ben bu sorunun cevabını. Şimdi %1 gördüğüm yer arkadaşlar hemen yazıyorum. %20'lik bir çözelti vardı elimizde. 150 gramdı o çözeltinin kütlesi. Ne kadar şeker ilavesi yaptık? 20 gram. Onu %100 kabul ederdik. O zaman yazalım. Çarpı 20 diyelim. Burası %0 gelecek su olduğu için arkadaşlar ama yine de yazalım biz. 30 gram demiştik. Şimdi son yüzdeyi arkadaşlar bilmiyoruz. Onu bulmamız lazım ve toplamda 150, 170, 30'a buradan geldi. 200 gramlık bir çözelti elde etmiş olduk buradan. Bakın burası 0 arkadaşlar. Burası 2000 yapar. Çarparsak burası arkadaşlar göreceğiniz gibi 3000 yapar diyoruz. Toplarsak buralar arkadaşlar eşittir diyeceğiz artık. 5000 değil mi? 5000 eşittir.
Yüzde son çarpı 200 dersek buradan sıfırlar birbirini götürse yüzde son arkadaşlar buradan 50 bölü 2'den ne gelecektir? Yüzde son eşittir 50 bölü 2'den 25 gelecektir diyeceğiz. Peki 25 gramlık %25 bir çözelti elde ediyorsam arkadaşlar ben ne kadar olursa olsun çözeltimin kütlesi onun %25'i şekerdir arkadaşlar. Bu oran bunun anlamına geliyor. O zaman 60'ın arkadaşlar %25'ini alırsak yani 60 çarpı 25 bölü 100 yaparsak arkadaşlar burası 1 burası 4 kalacaktır. Geriye %15 yani 15 gram şeker vardır yorumunu yapmamız gerekecek arkadaşlar. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Bu soruyu da çözdükten sonra ilerliyoruz. 13. sorudayız arkadaşlar. 13. sorumuz bir yorum sorusu. Derişik ve seyreltik çözelti ifadeleri çözeltilerin derişimlerini karşılaştırmada kullanılır. Bir çözeltinin tek başına seyreltik ya da derişik olduğuna karar verilemez ifadesini arkadaşlar. İlk 10 soruluk kısmında da bu 10. sınıf sorularını bahsetmiştik. Tek başına karar veremiyoruz demiştik. Bakın burada Ayşe laboratuvarda 3 farklı çözelti örneği hazırlamıştır. Ayşe'nin hazırladığı bu çözeltilerle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur şeklindeki sorumuzu çözüyoruz şimdi. Arkadaşlar ikinci çözelti en derişiktir deniyor. Şimdi baktığımız zaman burada birinci çözelti %30'luk, ikinci çözelti %10'luk, üçüncü çözelti arkadaşlar ne kadarmış burada? %20'lik bir çözeltiymiş dedik. Buradan bakarsak arkadaşlar en derişikten en seyreltiye doğru sıralamaya çalışırsak bakın burayı. Nasıl bir sıralama yapmamız lazım? 1 değil mi? Çünkü %30'luk bir çözelti. Pardon şu 2'yi fazladan yazdık burada. Şöyle düşünelim arkadaşlar burada 1 değil mi? Daha sonra 3, daha sonra ne vardı diyeceğiz buradaki ifadelere göre. 2 çünkü neden? Yüzdelerine göre buradaki yorumları yapmamız lazım bizim. Bu yorumları yaptıktan sonra arkadaşlar ikinci çözelti en derişiktir deniyor. Hayır, ikinci çözelti arkadaşlar en ne olacaktır? Bakın burası en seyreltik çözeltimiz olacaktır. Bu nedenle yanlıştır diyoruz. Birinci çözelti ikinciye göre daha derişiktir. Arkadaşlar baktığımızda en derişik zaten birinci çözelti burada. İkiye göre daha derişik midir? Evet, daha derişiktir. Yorumu yapmamız gerekir. Doğrudur. Yüzdelerine bakıyorum yani. Üçüncü çözelti birinciye göre derişik. Evet, ikinciye göre seyreltiktir. Arkadaşlar baktığımız zaman üçüncü çözelti birinciye göre seyreltik. Çünkü daha az oranda NaCl miktarı var. Yüzdeye vurursak. İkinciden ise arkadaşlar daha derişiktir dememiz lazım. Bu nedenle üçüncü ifademiz de yanlış. Geriye kalan seçenekler içerisinde arkadaşlar doğru yanıtımız Bursa'dır diyoruz. Burada doğrudan yüzdelere bakarak karar verdik arkadaşlar sorularda. Bu soruda pardon. Devam edelim bakalım. 14. sorudayız. Şimdi hacimce 100 birim olan bir çözeltide kaç birim hacim çözünen madde olduğunu belirten ifadeye hacimce yüzde derişim denir. Tabloda 3 ayrı etanol çözeltisine ait miktar bilgileri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Etanol ile su karıştırıldığında toplam hacmin değişmediği kabul edilecektir arkadaşlar. Burası <clears throat> önemli bir bilgi. Şimdi biz bu soruya yani çözüme daha tam olarak geçmeden arkadaşlar bence her bir çözeltiyi ayrı ayrı kendi içerisinde Hacim bakımından hesaplayalım bakalım. Ne kadar hacimce ne kadar alkol bulunuyormuş, bunu hesaplamaya çalışalım. Yine bağıntımız şu arkadaşlar. Kütle yerine bu sefer ne yazacağız? Bakın burada yüzdesini hesaplarken çözeltinin hacim bakımından çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi. Ne yapmamız lazım arkadaşlar buradan tabii ki yine çarpı 100 dememiz gerekiyor. O zaman burada alkol çözünen madde. İlki için yorum yaparsak arkadaşlar birincisi için 10 bölü değil mi? Toplamlarına bölersek 100. Bir de bakın burada ne var? Çarpı değil mi? Çarpı 100 var arkadaşlar. Buradan gelen bir 100 var. Buna göre bu işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar birinci çözeltimiz, hemen yazalım bakalım buraya. Birinci çözeltimiz arkadaşlar %10'luk bir çözelti hacim bakımından diyeceğiz. İkinciye baktığımız zaman arkadaşlar 20 bölü tamamı 250 yapacaktır burada. Yine çarpı 100 dersek buradan arkadaşlar. Hemen yapalım buradaki işlemlerimizi de. Şurası 50 olsa 2 arkadaşlar. Burası 5 yapar. O zaman ne yapacaktır burası arkadaşlar? 40 bölü 5'ten %8'lik bir çözelti gelecektir diyoruz. Hemen yazalım buraya. %8'lik bir çözelti var burada hacim bakımından. Üçüncüye bakalım. Üçüncü de arkadaşlar 15 bölü değil mi? Tamamı 300 yapar. Çarpı 100 desek arkadaşlar buraya. Buranın %5'lik bir çözelti geldiğini göreceğiz. O zaman %5'lik de bir çözelti varmış burada. Buna göre düşünüyoruz arkadaşlar şimdi. Birinci ve üçüncü çözeltiler aynı sıcaklıkta karıştırılırsa son çözelti hacimce %8'lik olur diyor arkadaşlar. Şimdi karıştıralım bakalım birinci çözelti ile üçüncü çözelti. %10'luk ve %5'lik bir çözeltiyi karıştırdığımız zaman arkadaşlar oran ne olacaktı biliyor musunuz? %10 artı %5. Toplamda iki çözelti karıştırıyoruz arkadaşlar. Böyle 2 dersek buradan yeni çözeltimizin kütlece yüzdesi arkadaşlar %7,5 olacaktır. Bu nedenle 8 eşit olmayacaktır. Doğru yanıtımız Adana ifadesini kullanabiliriz bu soruda. Direkt doğrudan yanlış da cevabını bulduk. Ama tabii ki pes etmiyoruz ve devam ediyoruz diğer seçenekleri de bulmaya. İkinci çözeltiye 150 ml su eklenirse çözelti hacimce %5'lik olur. Şimdi içeride arkadaşlar 250 mililitrelik bir çözelti var. 150 ilavesi yaparsak toplamda 400 mililitrelik çözelti olacaktır. O zaman 20 bölü 400 değil mi? Çarpı 100 dersek arkadaşlar. Bakın burada ne kaldı geri? %5'lik bir çözelti kaldı. 20 bölü 4'ten evet ikinci ifademiz doğrudur. Yani B seçeneğimiz doğrudur. Üçüncü çözelti en seyreltik çözeltidir. Gördüğünüz gibi %5'lik bir çözelti var. Doğrudur. Birinci çözelti arkadaşlar en seyreltiktir. Evet o zaman Edirne de doğrudur. İkinci çözeltide çözünen madde hacmi çözücü hacminden daha fazladır. Baktığımız zaman arkadaşlar ikinci çözelti şurası değil mi? Çözünen madde hacmi 20. Çözücü hacmi arkadaşlar 230, gördüğünüz gibi daha az. Bu nedenle doğru yanıtımız, tekrar edelim, A seçeneğidir demiştik. 14. sorumuzu da çözdükten sonra ilerliyorum arkadaşlar. 15. sorudayım şu anda.
Hacim esasına göre verilen yüzde çözeltiler 100 hacim birimi, mililitre, litre, metreküp ve benzeri çözeltide kaç hacim birimi çözünen olduğunu gösterir. Hacimce %25'lik 300 mililitre glikol çözeltisi hazırlamak için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır şeklinde sorumuz var arkadaşlar. Şimdi yine bir önceki sorudaki formülü kullanacağız. Yani hacimce yüzde formülünü kullanacağız arkadaşlar. Çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı 100 yapmamız lazım. Şimdi A seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar 25 mililitre glikol varmış. O zaman 25 değil mi? Çözünen maddemiz glikol burada. Üzerine de 275 mililitre su ilavesi yapmışız. Toplamda 300 olmuş arkadaşlar burası. Çarpı 100 dersek sıfırların götürdüğünü düşünelim arkadaşlar. Elde ettiğimiz çözeltinin kütlece yüzdesi 25 bölü 3 olacaktır. Yani 25'lik hacimce %25'lik çözelti olmayacaktır diyeceğiz. Evet, toplam hacim 300 ama oranımız %25 olmadı. O zaman A seçeneği yanlış arkadaşlar. 75 mililitre glikol bir miktar su içerisinde demiş çözülüp hacmi su ile 300 mililitre tamamlanmalıdır. Hemen B seçeneği arkadaşlar şurada yapalım. Yüzde eşittir dersek 75 bölü arkadaşlar toplam hacmi 100 olacakmış. 300 olacakmış. Çarpı 100 dersek buradan sıfırlar birbirini götürsün. Elde edilen arkadaşlar o zaman çözelti 75 bölü 3'ten evet %25'lik bir çözeltidir diyebiliriz. O zaman B seçeneğimiz doğru gibi duruyor. Ama yine de bakalım C seçeneğine arkadaşlar. C'yi de şuradan itibaren yazdırmaya başlıyorum. 75 bölü arkadaşlar 300 mililitre su dediği için tamamını yazmamız lazım. Böyle tamamı 375 yapacaktır. Çarpı 100 yapmamız lazım buradan arkadaşlar. Yaptığımız zaman da bu işlemlerini 25'e böleriz arkadaşlar buradan. 4 gelir. Burası arkadaşlar 17 gelir. O zaman buradan devam edersek işlemleri yapmaya 300 bölü arkadaşlar 17 gelecektir. Yani bu da %25'e tekabül etmeyecektir diyoruz. D'ye baktığımız zaman arkadaşlar burası için de hemen yazalım. 50 bölü tamamı 300 yapacaktır. Çarpı 100 yaparsak yine sıfırlar birbirini götürsün. Buradan 50 bölü 3 gelecektir ve yine çözeltimizin hacimce yüzdesi 25 olmadı. 50 bölü 3 geldi. E seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar burası da 60 bölü tamamı 300 olacaktır suyla beraber. Çarpı 100 dersek sıfırlar birbirini götürdü ve geri arkadaşlar %20'lik bir çözelti kalmış olacak demişiz. O zaman doğru seçeneğimiz arkadaşlar zaten Bursa'ydı. Bu nedenle işaretliyoruz 15. sorumuzun cevabını. Devam ettik buradan. 16. sorudayız. Sorumuz şöyle arkadaşlar. 100 gram çözeltide çözülmüş maddenin gram cinsinden miktarına kütlece yüzde derişim denir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Sorumuz bu arkadaşlar. 100 gram suda 35 gram tuzun çözündüğü çözeltideki tuz derişimi %35'lik olur. Arkadaşlar şimdi hemen hesaplayalım bakalım birinciyi. Üst tarafa 35 gramlık tuzu yazalım.
Alt taraf arkadaşlar tamamını yazıyoruz. Yani 35 bölü 135 çarpı 100'dür. Bu işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar burada tuz derişiminin %35'ten daha küçük bir değer geldiğini göreceksiniz. Bu nedenle birinci ifademiz yanlış. Kütlece 5'lik NaCl çözeltisi hazırlamak için 5 gram NaCl ile 100 gram su karıştırılır. İkinci ifade arkadaşlar şuraya yazdığımız zaman 5 bölü toplamda 105 yapacaktır. Çarpı 100 yaparsak bakın burası arkadaşlar 1 bölü 21 yapar. Bir de 100 var arkadaşlar burada. O zaman 100 bölü 21'lik bir çözelti olur. Bu da yaklaşık olarak kaç yapacaktır? Tabii ki 4 küsüre tekabül edecektir ve bu nedenle %5'lik bir çözelti olmayacaktır. Bu nedenle yanlış bir ifadedir. Bir çözeltide 16 gram su ile 4 gram şeker varsa çözeltideki şeker derişimi %20 olur demiş 3. ifadede. Bakalım. 4 bölü arkadaşlar tamamı 20 yapacaktır. Çarpı 100 dersek buradan. Bakın sıfırlar birbirini götürdü. Buradan da 1'e 2 oranı geldi arkadaşlar ve toplamda %20'lik bir çözelti elde etmiş olduk. O zaman 3. ifademiz nedir arkadaşlar? Doğrudur diyoruz ve yanıtımız C seçeneğidir dedik. 16. soruda bu şekildeydi. Burada önemli olan arkadaşlar şuydu. Formülün payda kısmına toplam kütle yazacağımızı lütfen unutmayalım. Genelde arkadaşlar şöyle bir karışıklığa gidiyor. Hemen çözücü ve çözünen oranlaması yaparak çarpı 100 diyor. Bu nedenle çözeltinin toplam kütlesine bakmamız gerektiğini arkadaşlar unutmayalım. 17'deyiz. Aynı şartlarda hazırlanan bazı çözeltiler için aşağıdaki tabloda çözücü ve çözünen miktarları verilmiştir. Tabloya göre çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Şimdi arkadaşlar günlük hayatta kullanmış olduğumuz serum, kolonya, deniz suyu gibi çeşitli çözeltiler var bakın burada. Çözeltileri oluşturan maddelerin miktarları arasında belirli bir oran vardır. Mesela arkadaşlar bakın şurada 1'e 4 oranı var. 200 bölü 8. Buna baktığımız zaman arkadaşlar burası içinde 110 bölü 4'ten farklı bir oran gelecektir diyeceğiz burada. Yani neticede her bir çözeltinin oranı birbirinden farklı gelebilir ki gelecektir de zaten. Bunun belirli bir oran yoktur arkadaşlar karışımlar arasında. Bunu lütfen unutmayalım. Bileşikler arasında vardır bu oran. Çünkü bileşikler saf maddelerdir. Unutmayalım. Karışımlarda böyle bir oran söz konusu değildir. Çözücü miktarı çözünen miktarından her zaman daha fazladır. Baktığımız zaman arkadaşlar mesela burada bakın. Evet ilk çözeltide ve üçüncü çözeltide denilen ifade doğru ama ikinci ifadeye baktığımız zaman çözücü 200 gram, çözünen madde arkadaşlar 800 gram. Burada çözücü daha az çözünen miktarına göre, bu nedenle her zaman böyle bir şey olmak zorunda değil. İkinci ifade yanlış. Deniz suyu seruma göre daha derişik bir çözeltidir. Şimdi arkadaşlar deniz suyunu hesaplamaya kalkarsak 4 bölü 114 tamamı çarpı 100 yazıyoruz. Serum yazarsak arkadaşlar hemen yazalım buraya. 7.2 bölü 770 çarpı 100 dememiz lazım. Ki burada arkadaşlar gerekli işlemleri yaparsak doğru yanıtımızın 3 olduğunu göreceğiz. Yani yalnız 3 olduğunu göreceğiz. Neden? Çünkü bakın burası arkadaşlar yaklaşık olarak %10'dan da az, yani %1'lik bir çözelti var orada. 4 bölü 114 yaptığımız yerde de arkadaşlar yaklaşık olarak %2, yani 2'den biraz daha fazla bir çözelti var. Bu nedenle doğru yanıtımızın yalnız 3 olması gerekiyor. Dedikten sonra ilerliyoruz. 18. sorudayız. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Kütlece derişim 100 gram çözeltideki herhangi bir bileşenin gram cinsinden kütlesidir. Buna göre demiş aynı şartlarda kullanılarak hazırlanan çözeltilerden hangisinde ya da hangilerinde şekerin kütlece yüzde derişimi 20 olur diyor arkadaşlar. Hemen yazalım bakalım burada. 3 bölü 15 çarpı 100 dememiz lazım. Buradan da arkadaşlar ne gelecektir? 300 bölü 15'ten %20'lik bir çözelti gelecektir diyoruz. Doğrudur. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar 5 bölü 20 çarpı 100 yaparsak buradan %25'lik bir çözelti gelecektir. Ki benim %25'lik çözelti işimi görmez arkadaşlar bu soruda. Üçüncüye bakarsak 7 bölü toplam yazarsak ve 35 çarpı 100 yaparsak arkadaşlar burası 1 bölü 5 yapacaktır ve %20'lik bir çözelti elde edeceğiz. Evet, doğrudur. Bu nedenle birinci ve üçüncü ifademiz nedir arkadaşlar? Doğru yanıtımızı veren seçeneklerdir diyoruz. 18'in soruyu da çözdükten sonra 19'a geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar şekilde dipte katısı ile dengede olan X maddesinin sulu çözeltisi gösterilmiştir. Buna göre denilmiş arkadaşlar, kaba sabit sıcaklıkta bir miktar saf su ilave edilirse çözeltinin yargılarından hangileri kesinlikle doğru olarak etkilenir diyor arkadaşlar. Sorumuz bu şekilde. Şimdi kütlece yüzde derişimi azalır diyor. Şimdi ben burada arkadaşlar su ilavesi yaptığım zaman kabın içerisine ne yapacak arkadaşlar? Bu su X maddesini çözmeye yeniden başlayacak. Yani bu dipte kalan madde arkadaşlar çözmeye devam edecek. Peki böyle bir durumda kütlece yüzdenin formülü değil mi arkadaşlar? Kütlece yüzdenin formülü M çözelti bölü, pardon çok özür diliyorum, burası M çözünen şurası arkadaşlar. M çözünen yeniden yazalım. Kütlece yüzde eşittir demiştik. M çözünen bölü M çözelti arkadaşlar hemen yazdık. Çarpı 100 dememiz lazımdı. Şimdi hem çözücü miktarını artırıyorum hem de çözünen miktarını artırıyorum arkadaşlar burada ben şimdi. Oranını şöyle düşünebiliriz. Yani payın ve paydanın aynı oranda arttığını bile düşünsek arkadaşlar burada nedir? Yüzdemiz, kütlece yüzdemiz sabit kalacaktır. Ama burada azalır deniyor. Ki burada tam tersi olabilir. Yani artabilir bu değer. Yani ilave ettiğimiz su miktarı belki de çözünen miktarından daha azdır ve böylece kütlece yüzde ifademiz arkadaşlar pay kısmı daha çok artacaktır diyoruz. Yani biz kütlece yüzde oranı hakkında değişip değişmeyeceğine dair, değişiyorsa da artacağına ya da azalacağına dair doğrudan bir bilgi veremeyiz. Çünkü Miktar bakımından çözücünün birim miktarını ne kadar çözünen madde çözdüğüne dair arkadaşlar bir bilgi elimizde yok. Mesela burada çözünürlükle alakalı bir bilgi verilmiş olsaydı, örnek veriyorum çözeltide, bu yorumu daha sağlıklı yapabilirdik. Ama şu bilgilerle biz kütlece yüzde derişimi arkadaşlar hakkında net bir ifade, yani kesin bir ifade konuşmamız yanlış olur. Bu nedenle birinci ve üçüncü ifademiz yanlıştır. Ama tabii ki şu var. İçerideki toplam kütle artacağı için, yani madde ilavesiyle beraber en kötü çözücü ilavesi bile yapsak arkadaşlar ne yapacaktır? Çözünen maddeye dokunmasa bile, etki yapmasa bile daha doğrusu toplam kütle kabın içerisinde artacağı için ikinci ifademiz doğrudur diyeceğiz ve bu nedenle 19. sorumuzun cevabı arkadaşlar ne gelecek? Bursa gelecektir diyoruz. Son sorumuza gelelim bakalım. 20. soruda arkadaşlar. Hepimizin rastlayabileceği bir tablo. Yemiş olduğumuz işte gıda ürünlerinin ambalajlarını arkadaşlar ne yapabiliriz biz bu ifadeleri? İçtiklerimizde de olabilir tabii ki rastlayabiliriz. Buna göre bu gıda maddesinden bir porsiyon yiyen kişi için arkadaşlar denilmiş. Belirtilen ifadelerden hangileri doğrudur? Günlük ihtiyaç değerleri 2000 kilokalori bölü gün üzerine hesaplanmış olup cinsiyet, yaş, fiziksel aktivite gibi faktörlere bağlı olarak değişebilir. Aynı ifadelerin arkadaşlar benzer şekilde olarak da yine bu bahsetmiş olduğumuz gıda ürünlerinin üzerine ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz zaten biz. Şimdi ilerleyelim bakalım soruda. Birinci ifade deniyor ki yağ ihtiyacının %1'i karşılanmıştır. Şimdi günlük arkadaşlar yağ ihtiyacımızın değeri 90 grammış. Ne kadarlık karşılamış bakın bizim yemiş olduğumuz bu gıda maddesinin üzerinde 0.9 gramlık karşılanmış. O zaman şuna bakıyoruz hemen biz. 90'ın acaba %1'i kaça tekabül ediyor? Ben bunu nasıl bulabilirim arkadaşlar buradan? 90'ın %1'i acaba kaça tekabül ediyor? 90 çarpı 1 bölü ne yapmamız lazım arkadaşlar bizim buradan hemen? 100 yapmamız gerekiyor. Bu da neye eşit olacaktır arkadaşlar? Buradan 0,9 grama eşit olacaktır. Bu nedenle birinci ifademiz doğrudur diyeceğiz. Bakarsak karbonhidrat ihtiyacını karşılama yüzdesi tuz ihtiyacını karşılama yüzdesinin 5 katıdır deniyor arkadaşlar. O zaman bakalım. Şimdi acaba 0,3 arkadaşlar 6'nın yüzde kaçı yapar? Hemen buna bakalım. 6 çarpı x bölü 100 eşittir arkadaşlar 0,3 yaparsak buradan x'imiz arkadaşlar buradan %5 gelecektir. Yani biz günlük tuz ihtiyacımızın %5'ini karşılamışız bu besinle beraber. Bir de karbonhidrat ihtiyacımızın yüzde kaçını hesaplamışız ona bakalım. Hemen hesaplayalım arkadaşlar. 250 çarpı x diyelim bölü 100 eşitmiş arkadaşlar kaça? 62.5'e diyeceğiz. O zaman burası arkadaşlar x kaç gelecektir buradan?
Oranlama yapacak olursak %25 gelecektir diyeceğiz. Peki %25 arkadaşlar bulduk. Kaç katı geldi? Bakın burası 5 katı geldi. O zaman ikinci ifademize doğru. Protein ihtiyacının %21'i karşılanmıştır. Arkadaşlar protein ihtiyacımız günlük 50 grammış gördüğünüz gibi. Biz onun 10.5 gramını karşılamışız. O zaman 50'nin arkadaşlar bakalım yüzde kaçı 10.5 tekabül ediyor. Çarpı x bölü 100 dersek eşittir 10.5 diyelim arkadaşlar buradan. Çarparsak 50x arkadaşlar eşittir 1050 yapacaktır. X de buradan eşittir 21 gelecektir. Demek ki protein ihtiyacımızdan %21'ini karşılamışız ifadesi doğru geldi. Bu nedenle yanıtımız E seçeneğidir arkadaşlar. 1, 2 ve 3'tür diyoruz. Bu şekilde de sorularımızın çözümünü tamamlamış olduk. Umarım çözmüş olduğumuz sorular arkadaşlar sizlere katkı sağlayacaktır diyerek iyi çalışmalar diliyor ve sizlere esenlikler diliyoruz.